Ol oğlum.
Ay ne diyeyim, şaşırdım vallahi. Yani illallah vallahi Ferhunde, illallah.
Boşuna silkeleyip yorulmayın. Taşınıyoruz, düşeceğiz yakanızdan.
Taşınmıyoruz efendim. Bir yere gitmiyoruz. Yok sana ayrı ev mev. Otur oturduğun yerde.
Şevket.
Sen önce doğru söylemeyi öğren. Sabah sabah nasıl sinirim bozuyor ya.
Otur sen otur.
Bir daha bakayım şunlara.
Oh.
Şevket. Şevket dur. Dur dedim ya. Ha. Niye böyle yapıyorsun? Ne var bunda bu kadar kızacak?
Yalan söylüyorsun Ferhunde. Sürekli yalan söylüyorsun. Bıktım usandım ya. Vallahi çekilmiyorsun.
Kendine gel. Bana öyle iğreniyormuş gibi bakamazsın, tamam mı? Sen hiç yalan söylemiyorsun sanki.
Bırak, geç kalıyorum.
Niye böyle davrandığını çok iyi biliyorum Şevket. Bahane bunlar. Hepsi bahane. Hepsi o bücürle beraber olabilmek için bahane.
Kafayı mı yedin sen de? Ne alakası var şimdi?
Çok alakası var. İlişkinizi biliyorum, sizi gördüm.
Nerede gördün? Ya delirtme insanı.
Seninle evli olmanın cezasını çekiyorum dediğin günün gecesi. Oturuyordunuz sokak ortasında. Gözünüz hiçbir şey görmüyordu. Beni de görmediniz.
Of ya, aman git işine Ferhunde, uğraşamam seninle.
Beni başından atmak için fırsat kolluyorsun, biliyorum.
Ya git.
Seviyorsun değil mi onu? Sedef'i seviyorsun, söyle.
Evet seviyorum. Ne istiyorsun benden? Bunu mu duymak istiyorsun? Evet Sedef'i seviyorum, tamam mı? Rahatladın mı? Hey Allah'ım ya.
Ay.
Yetti ama.
Bir daha öyle çarpma kapıyı.
Bakıyorum oğlunuz bağırdıkça sizin sesiniz açılıyor. Ne oluyoruz?
Hak ettiğiniz muameleyi görüyorsunuz Ferhunde Hanım.
Öyle mi?
Saygısızsınız. Bunun için saygı görmüyorsunuz. Bizden bir şey öğrendiğiniz yok. Ders aldığınız yok. Söylüyoruz, söylüyoruz, laftan anladığınız yok. Bu ne canım, yeter artık be!
Sen gelene kadar evimizde çıt çıkmazdı Ferhunde. Biz bunları hak etmiyoruz kızım. Hele Şevket hiç hak etmiyor. Yazık.
Hesabını soracağım bunun. Hepinizden ayrı ayrı soracağım.
Ne olacak bu borsanın hali? Dibe vurdu neredeyse. İyi ki sattım kağıtları valla. Mahvolmuştum şimdi.
Daha da mı düşmüş?
Hem de nasıl?
Asıl ben mahvoldum. Ne yapacağım şimdi? Aldığım paraları nasıl koyacağım yerlerine? Hayat boyu ödeyemem. Mahvoldum. Geliyorum müdür bey.
Efendim?
Ne yapıyorsun Gülşen?
Çalışıyorum, ne oldu? Sesin niye öyle?
Kavga ettik.
Ondan bozuk demek.
Sedef geliyor mu oraya? Doğru söyle bak, bu benim için çok önemli. Bugün her zamankinden daha çok önemli. Anladım, geliyor.
Dün buradaydı. Annesiyle beraber geldiler.
Kapatmam lazım. Sonra görüşürüz. Alo, müdür beyle görüşecektim. Bir müşteri dersiniz. Bekliyorum. Günaydın müdür bey. Ben Nermin Taşçı. Nasılsınız efendim? Teşekkür ederim. Sizden bir ricam olacak. Müşteri temsilcimin hesaplarımda oynadığından şüpheleniyorum. Şüpheden öte eminim diyebilirim.
Ferhunde elinden tutup getirmişti Şevket'i uçurumun kenarına. Nasıl aşağı iterken eli titremediyse, dibe inişini izlerken de gözün.